Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek resmen İzmir'de bir dahaki dönem Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak için her şeyi yapmaya başladı. Ege Belediyeler Birliği Başkanı olmuştu kendisi ve Ege Belediyeler Birliği Başkanı olarak İzmir'de yaptığı toplantılarda bile salonlara yerleştirdiği afişlerle ismini ön plana çıkarıyordu. Manisa-İzmir arasını 150 TL'den ilgili işletmeci firmalara baskı yaparak 100 TL'ye indirtmesinin reklamını yapıyor. Yani İzmir'in göbeğinde Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı kendi reklamını, PR'ını yapıyor. Ferdi Zeyrek'in İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı istediği ve önümüzdeki seçimde İzmir'den aday olmak istediği bir sır değil. Zaten kendisi de ismimin İzmir'de yükselmesi beni mutlu eder diyor. Şimdi de böyle bir afiş astırma uygulamasına gitti. Daha önce de yüzülebilir körfez, temiz Gediz gibi sloganlar üretmişti İzmir'e yönelik ama yani şimdiden böyle bir şeye soyunması ve adeta İzmir'e bu şekilde göz kırpması da çok doğru bir davranış değil. Çok sakin bir davranış. Manisa'nın kaynaklarını İzmir'de reklam yapmak için harcamasına gerek yok. Bir de İzmir öyle sağdan soldan gelip bu tür atraksiyonlarla belediye başkanı olunacak bir yer değil. İzmirli, İzmirli belediye başkanı ister ve İzmirli'ye oy verir. Ben Ferdi Zeyrek'i daha önce yazdığımız bir yazıda uyarmıştım. Şimdi kendisini bir kez daha uyarıyorum. Yani İzmir sevdası sizin başınızı ağrıtır. İzmir'e İzmirli belediye başkanı yakışır ve İzmirli İzmirli belediye başkanı ister. Siz boş hayallerle Manisalı'nın parasını İzmir'de böyle çarçur etmeyin derim.